Uşak merkez ilçesine bağlı Koyunbeyli köyündeyiz. Bu köy tahmini olarak on altıncı yüzyılda merkez kazasına bağlı olarak Oğuzların Bayat boyu tarafından kurulmuş. Uşak merkeze on dört kilometre mesafede olan Koyunbeyli köyünün isminin eskiden bu bölgede bulunan Koyunbeyoğulları zaviyesinden geldiği düşünülmekte. Koyunbeyli, Uşak'ın maddi olarak en zengin köy halkına sahip. Bunun bir sebebi var. Çalışkanlık. Köy içinde sabah saatlerinde erkekler tarlada olduğu için sadece kadınlar ve çocuklar oluyor. Şimdi köy merkezinden biraz uzaklaşıp Fecri amca ve Feride teyzenin torunlarıyla vakit geçirdiği tarla evlerine konuk oluyoruz. Fecri amca bizi köy halkı hakkında bilgilendiren ilk kişi oluyor ve köy halkının tamamından duyduğumuz ilk söz olan "biz çalışkanız" sözünü bize ilk söyleyen Fecri amca oluyor.
Bizim köy çalışır abi. Bak bizim köy bak. Hani köyünü yıra kendini yıra da evlere biraz az bakarız biz. Öyle sen benim eve gelsen mesela kaç senelik benim ev? En azından seksen doksan senelik. Kerpiç ev. Çalış, çalışma üzerinde iş olsun burada yirmi dört saat bekler bizim köy adamı. Bir ben değil o değil. Herkes öyledir yani. Tarla çok para diyor bizim burada. Yani çok para diyor deyince bazı yerlere göre değil de kendi çapımızda mesela. E şu tarla dagarı otuz bin liradan aşağı değildir yani. otuz milyardan. Tarla satılmaz bizim köyde. Yani mecbur bankalara mangalara girip de böyle bir yetiştiremediyse şayet o zaman da bir iki dönüm parça sata yine borcunu da. Bizim köyde tarla satılmaz. Hacımla mesela hacımdan belki beş bin dönüm veyahut da beş bin dekar köy olarak yani herkes bir kişi değil de mesela otuz dekar sen alıyor, yirmi dekar ben alıyor, elli dekar öteki alıyor. Belki beş bin dekar hacımdan yer aldılar. Kökez var öbür tarafında.
Oradan aldılar iki bin, üç bin salmanlar var köy. Oradan aldılar. Dışta. Yani burada satılan fazla olmadığından bizim köyde dıştan alıyorlar ya. Bizim köyün yüzde doksan sekizi sulanıyor. Bak bu kuyuları hep kendimiz kazdık biz. O benden buraya suluyor. Mesela şu tarlaya suluyor. Ben de orada öbür tarafların kuyusu var. Ben de oradan ondan suluyorum. Herkes birbirine su verir. İş etme kasıntı olmaz.
Fecri amcanın da dediği gibi yüzde doksan sekizi sulanan bu bölge genel olarak kolay suya ulaşılan bir bölge değil. Çiftçi burada suya ulaşabilmek için yüz elli metre ile üç yüz metre arasında bir sondaj çalışması yapmak zorunda kalıyor. Çalışkanlığıyla övünen köy halkı için bu bir engel teşkil etmiyor. Koyunbeyli çiftçisi toprağın değerini bildiği gibi suyun da değerini bilip ona ulaşmak için çalışmaktan geri durmuyor. Uşak köylerinde genel olarak çiftçinin en çok ektiği ürün pancar. Bunun sebebi ise bin dokuz yüz yirmi altıda Uşak'ta kurulan şeker fabrikası. Koyunbeyli, Uşak çiftçisinin temel geçim kaynağı olan şeker pancarını en çok üreten köy konumunda. Çevre köylerinde tarım arazilerini satın alan Koyunbeyli çiftçisi, Uşak Şeker Fabrikası'nın üretim kapasitesinin büyük bir kısmını karşılıyor.
Çiftçiler şeker fabrikasına verdiği pancara göre işlenen pancardan artan küspeyi alıp hayvanlarına yem olarak kullanıyor. Köy halkının bir diğer geçim kaynağı da hayvancılık. Köydeki evlerin hemen hemen hepsinin bir ahırı var. Köy halkı küçükbaş ve büyükbaş hayvanının yanında kanatlı hayvan yetiştiriciliği de yapıyor. Köyün erkekleri tarlalarında ekin olduğu sürece kahveye gelmeyi tercih etmiyor. Köy kahvesi geleneği bu köyde sadece yılın belirli zamanlarında oluyor.
Şimdi yazın köyümüzde kahve oluşumu yoktur. Kesinlikle gündüz veya akşam kesinlikle kahve diye bir şey yoktur. Eylül'den sonra sekizden sonra. Ondan önce arazi hayvan. Üretime devam. Kesinlikle bir sosyal faaliyetimiz yoktur yani. Eylül'den sonra akşam sekiz, e, gece birde biter. Yani sekizden önce pek olmaz. Eylül'den önce kesinlikle olmaz. İş, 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 iş. Üretim devam.
Merkez ilçesine bağlı Uşak'ın en zengin çiftçisine sahip, en çalışkan, en çok üreten gibi birçok yönü olan bu köye veda ediyoruz. Sizler bu köye gelmeseniz de bu köy evlerinize şeker, bakliyat, ayçiçek yağı, çekirdek, un, süt, buğday ve hatta ekmek olarak bile geliyor.